Huzura Doğru Kuranı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, efendim insanlık tarihi hakikaten son derece ibretli, düşündürücü örneklerle, olaylarla doludur. Baştan itibaren insanoğlunun başından geçenler, onun yaşadıkları, onun gördükleri, geçirdikleri, onun başından geçen serüvenler, maceralar hakikaten insanlık için nice ibret levhaları taşımaktadır. Bütün bu olaylar içerisinde tarihin içinden bazı önemli kesitler ibret olsun diye insanların göz önüne konulmuş, bunların önemli noktalarına işaret edilerek insanlara çok önemli dersler verilmek istenmiştir Kuranı Kerim'de. Kuranı Kerim haşa hikaye olsun diye ve kıssa anlatılmış olsun diye bir vakayı, bir hadiseyi, bir hikayeyi ortaya koymamaktadır. Kuranı Kerim'in hikayeleri, hadiseleri nakletmesinde çok büyük hikmetler var. Darbu mesel deniliyor Kuranı Kerim'de. Bazı örneklerin verilmesi, insanlık tarihinden bazı kesitlerin ortaya konulması hakikaten aslında çok önemli sebeplere dayanmaktadır. İşte bu bakımdan Kuranı Kerim'de sık sık rastlanılan bazı olaylar var. Bu olayların ihtiva ettiği ibret levhaları insanlık tarihi için hakikaten ışık tutucu mahiyettedir. Bunlardan insanlar istifade ederlerse, maziye bakarak geçmişten ders alırlarsa hem günlerini daha mükemmel hale getirir hem de daha güvenli istikballere, geleceklere kendilerini ve nesillerini hazırlayabilirler. Ama maziden, geçmişten ibret almayan kimseler, tamamen kökünü kurutmuş olanlar veya köküyle hiç ilgisi kalmayan kimseler, olayların kendisine telkin ettiği ibretlerden, derslerden nasip almayanlar elbette ki olayların altında ezilmeye mahkum kalırlar.
Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman uyarıcı, ikaz edici mahiyette çok düşündürücü, ibretli bazı olaylar zikredilmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Bunlar arasında Beni İsrail'in haliyle, çünkü onların hayatında, onların başına gelenler, onların sahip olduğu nimet ve imkanlar, onların kavuştukları mazhariyetler hakikaten diğer milletlerle kıyaslanmayacak, karşılaştırılmayacak ölçüde farklıydı. Onun için Cenab-ı Hak onların hayatındaki bu zikzakları, onların hayatındaki bu nankörlük ve küfran-ı nimet belirtilerini insanlık alemine bir ibret olmak üzere hatırlatıyor Cenab-ı Hak. Onlar olaylardan ders almasını bilmemişler. Bu hadiselerin kendilerine telkin ettiği önemli bir takım nasihatlardan istifade etmemişler. Bunun neticesinde sonlarında hep hüsran olmuş, hep pişmanlık ve perişanlık içinde kalmışlar. Aynı pişmanlıklara, aynı hüsrana maruz kalmamak için insanların daha akıllı hareket etmesi icap ettiğini Kur'an-ı Kerim çok beli, çok düşündürücü bir üslupla insanlara nakletmekte, onların gönlünü, gözünü, kafasını, ruhunu aydınlatmaktadır Kur'an-ı Kerim. İşte bu Kur'an-ı Kerim'in anlattığı kıssalar arasında bizim okuduğumuz ayet-i kerimeler, şu anda üzerinde bulunduğumuz ayet-i kerimeler bazı ibretli vakaları bize naklediyor. Beni İsrail dediğimiz Yahudi oğulları Cenab-ı Hakk'a, Allahü Teala'ya böyle kendi arzu ve isteklerini arz ediyorlar. Niyazda bulunuyorlar. Ya Rabbi diyorlar. Cenab-ı Hak onlara çünkü hak ve hakikati gösterecek. Onları hidayetten, üstün ahlaktan, faziletten haberdar edecek seçkin kullar, peygamberler göndermiş. Peygamber ne demek? Peygamber Allahü Teala'nın sevdiği, seçtiği, beğendiği, her bakımdan Cenab-ı Hakk'ın insanlar arasından böyle seçip çıkardığı müstesna, güzide insanlar demek peygamberler. Bu mazhariyete sık sık kavuştular Beni İsrail dediğimiz kimseler. Onlar kendilerine gelen peygamberlerin kıymetini de bilmediler. Allah korusun bu peygamberlere karşı o kadar büyük nankörlük, o kadar büyük inkarcı davranış içine girdiler ki haşa onlara hakaret etmek, onları herhangi bir şekilde aşağılayacak davranışlara tevessül etmek bir yana, Allah korusun onların temiz kanlarına bile ellerini bulama cinayetini irtikap ettiler. Bu kadar aşağılaştılar. Peygamberleri öldürecek kadar hunharlaştı, vahşileştiler. Onların bu hali hakikaten insanlık tarihi için son derece titreci ibret levhalarıdır. İnsanlığa çok şeyler telkin eden, insanlık alemini ileride maruz kalması muhtemel olan felaketlerden uyaran önemli hadiselerdir aslında bunlar. İşte Yahudi milleti Cenab-ı Hakk'a iltica ediyor, niyaz ediyor, yalvarıyor. Diyor ki peygamberleri vasıtasıyla bize diyor Allahü Teala, Cenab-ı Hak bize peygamber gönderdi ama bir de bizim başımıza bize komuta edecek. Bizim ordularımızı yönetecek. Düşmanlarımıza karşı bizim askerimize çeki düzen verecek. Onları son derece başarılı bir tabiye ile düşman karşısında sağlam adım atacak hale getirecek. Onları yetiştirecek, tedrib edecek bir komutana, bir melik ve krala, bir güçlü yöneticiye ihtiyacımız var. Allah bize böyle birisini lütfetsin diye dua ediyorlar. Ve duaları kabul ediliyor. Cenab-ı Hak bunlara Talut isminde bir zatı Cenab-ı Hak bu kraliyet, melikiyet makamıyla Cenab-ı Hak vazifelendiriyor. Fakat adamlar kendileri kendi şahsi bir takım nefsani kriterleri, nefsani bir takım hesapları, kitapları var. Onun için bu Allahü Teala'nın, Cenab-ı Hakk'ın münasip gördüğü, uygun gördüğü, tensip ettiği zatı bunlar haşa beğenmiyorlar. Bu da kim oluyor diyorlar. Bunda bir asalet yok. Bunun babası kral değil. Bunun soyunda, sopunda bir asilzadelik söz konusu değil diyorlar. Soylulardan değil bu diyorlar. Bunun malı mülkü de pek yok. Bu pek zengin de değil. Bu nasıl olur da bizim başımıza kral olabilir, hükümdar olabilir diye kendi kuruntularını, kendi düşüncelerini ortaya koymaya kalkıyorlar. Cenab-ı Hakk'ın takdirine karşı cüret ile, cesaretle, küstahlıkla hareket ederek. Ve Cenab-ı Hak onlara bu vazifelendirilen şahsın meziyetlerini bildirdiği halde buna itibar etmiyorlar. İşte Cenab-ı Zülcelal Hazretleri o zaman bu zatın Melikiyetinin, hükümdar oluşunun önemli sebeplerini, manevi dayanaklarını da Cenab-ı Hak onlara bildiriyor. Anlasınlar, idrak etsinler. Meselenin künhüne vakıf olsunlar diye. Ya. İşte ayet-i kerime bakın. Bundan önceki bölümde okuduğumuz ayet-i kerimede bu konular anlatılmıştı. Ve arkasından şöyle buyuruluyor ayet-i kerimede. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle lehum nebiyyuhum. İnne ayete mulkihi en ye'tiyekumut tâbûtu fîhî sekînetun min rabbikum ve bakiyetun mimma terake âlu Musa ve âlu Hârûne tahmiluhul melâike. İnne fî zâlike leâyeten lekum in kuntum mu'minin. Bazen olaylar alışılmış normal seyrinin dışında harikulade, olağanüstü belirtiler gösterir bazen. İnsanlık tarihinde zaman zaman böyle yaşanan bazı olağanüstü, fevkalade olaylar vardır. Bunlar istisna kabilindendir tabii. İnsanların davranışlarında, insanların Allahü Teala'ya karşı olan kulluk vazifelerini ifa konusunda gösterdikleri tavır ve takındıkları hareket tarzı itibariyle bazen insanlar normal seyri takip etmeyince onlara Allahü Teala, Cenab-ı Hak onlara bir takım fevkalade tecellilerle onlara verilen nimetlerin önemini çok değişik şekillerde onlara bildirmiş ve Cenab-ı Hak onlara bu konuyu açık bir şekilde gözlerinin önüne koymuştur Cenab-ı Hak. İşte bu ayet-i kerimede de bir fevkaladelik, bir istisnai hal Yahudi milletine anlatılmak isteniliyor. Deniliyor ki bu zatı siz sıradan birisi olarak görmeyin. Kendi halinize bakarak normal şartları içerisinde değerlendirerek onu böyle gayet basit ve alelade birisiymiş gibi değerlendirmeye kalkmayın. Ona bir takım önemli meziyetler, bir takım mazhariyetler ihsan edilmiştir diyor Cenab-ı Hak bakın.
Peygamber vasıtasıyla, peygamberi vasıtasıyla Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve kâle lehum nebiyyuhum. Peygamberleri onlara dedi ki Yahudilere inne ayete mulkihi. Onun hükümdarlık alameti, işareti. Evet, ona böyle bir vazife verildi ama bu vazifeye liyakat ve ehliyetinin gerçek anlamda ona layık olduğunun belirti ve işareti nedir? En ye'tiyekumut tabutu. Size daha önce tecelli eden bir sandukanın tekrar gelmiş olmasıdır. Önemli emanetlerin, sırların saklandığı, bir takım esrarengiz tecellilerin makarrı olan, tecelligahı olan bir sandık ona verilecektir. Bu sandık onun beraberinde bulunacaktır. Ya öyle bir sandık, öyle bir emanet ki bu, kutsi bir emanet, Allahü Teala'nın öyle bir ihsanı ki fihi sekinetun min rabbikum. Hakikaten insanlar maddeten çok güçlü olabilirler. İnsanlar dünyada sahip olabilecekleri imkanların son haddine kadar her şeyi ele geçirmiş olabilirler. Hakimiyet bakımından, egemenlik bakımından bütün etrafına hükmedecek hale gelebilir insanlar. Ama insanın içinde bir güven ve huzur olması lazım. Gönül rahatlığı olması lazım. Gönül rahatlığı ve huzur işte o çok önemli. Bunu insanlara veren Allah-u Teala'dır. En güçlü insanlar kendilerine güveni kaybederler. İç dünyalarındaki huzuru yitirirlerse onlar bütün dünyalara sahip olsalar, zahirde, görünüşte her şey onların emrinde ve hükmünde olsa, hiçbir şekilde etraflarına hükmetme gücünü ve kudretini kendilerinde bulamazlar. Çünkü onlarda moral dediğimiz, manevi güç dediğimiz, manevi kuvvet dediğimiz şey, iç huzuru dediğimiz o büyük nimet yoktur onlarda. İşte sekinet budur. Sekinet ruhun, insan iç dünyasının tam bir sükunetidir. Tam bir böyle hareketsiz, her türlü korkudan, endişeden, tereddütten, kargaşadan, kaostan kurtulmuş halidir. Huzur halidir.
Bunu insanlara lütfeden Allahü Teala'dır. İnsanların kalbindeki, gönlündeki gerçek huzur ve itminan. Hani mutluluk deniliyor ya bugün. Hani saadet dediğimiz şey. İnsanların kendilerini gerçek anlamda bahtiyar hissetmeleri. Öyle insan milyonlara, milyarlara, bugünkü değer ifadeleriyle trilyonlara sahip olsa insan, katrilyon sahibi olsa ama bu insanın içinde iç huzuru dediğimiz sekinet bulunmasa, huzur olmasa, Allahü Teala o kimseye gönül rahatlığı ihsan etmiş olmasa, bu kimsenin o sahip olduğu şeyler kendisine hiçbir güç ve kuvvet kazandırmaz. Dünyanın en güçlü insanları bile morallerini yitirdikleri anda her şeylerini kaybederler. Bu daima bütün mücadelelerde, bütün müsabakalarda bu böyle olmuştur. Manevi gücü yerinde olan ve Cenab-ı Hakk'a sonsuz güç sahibi olan Allahü Teala'ya istinadı, itimadı, tevekkülü tam olan kimseler, Allah'ı anmanın huzurunu kalplerinde ve gönüllerinde tam olarak hissedenler var ya, onlar işte gerçek anlamda huzuru bulmuş insanlardır. Ya. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Elâ bi zikrillahi tatmeinnül kulûb. Allah'ı zikretmekle dikkat edin, iyi anlayın. Bu konuda gaflete düşmeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah'ı anmak suretiyle kalpler huzur bulur, itminana erer. Gönüllerin, kalplerin itminana ermesi, gerçek anlamda mutlu olması, bahtiyarlığı yakalaması ancak Allah'ı anmak, Allah'a güvenmek, Allah'ın kendisine ihsan ettiği sekinete kavuşmakla olur. İşte onun için o sandık öyle bir manevi, esrarengiz hikmetlerle dolu bir sandıktı ki onun içerisinde sizin kalbinize, gönlünüze güç verecek, size moral takviye sağlayacak, size her bakımdan manevi güç kazandıracak bir sekinet vardı onda. Ya Allah tarafından mir rabbikum, Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği bir sekine. Ne büyük nimet bu biliyor musunuz? Ya, tarih boyunca insanlar Cenab-ı Hakk'ın bu nimetine kavuşmuşlarsa dünyada başka hiçbir şey istememişlerdir. Buna kavuşmayan da bütün dünyaya sahip olsa hiçbir şeyi ona aradığı huzuru ve gerçek tatmini, gerçek saadeti sağlamamıştır hiçbir zaman. Ya.
Ve bakiyetum mimma terake alu Musa. İnsanların sahip oldukları manevi miras aslında fevkalade önemlidir. İnsanlar emanetlerin kıymetini bilmelidirler. Emanat-ı mukaddese dediğimiz kıymetli ve mukaddes kutsal emanetler bizlere intikal etmiş manevi değeri olan şeyler eğer bizim tarafımızdan iyi muhafaza edilirse bunların bereketi vardır. Allahü Teala'nın sevgili ve haz kulları, salih kullarının nasıl ki bütün beşeriyete faydası vardır, kendi ahfadına, evladına faydası vardır, nesiller sonrasına faydası vardır. Aynı şekilde işte böyle kutsal emanetlerin de insanlara sağladığı çok büyük faydalar vardır. Feyiz vardır, bereket vardır. İşte Musa Aleyhisselam'dan ve Harun Aleyhisselam'dan, Cenab-ı Hakk'ın iki sevgili peygamberi, iki seçkin kulundan geriye kalmış, miras kalmış asa gibi kıymetli böyle değeri olan, manevi değeri olan bazı kıymetli eşya bu sandık içerisinde muhafaza ediliyordu. Ya Allahü Teala böyle bir nimeti ihsan edecekti. Talut'a hükümdarlığın alameti olarak böyle büyük bir mazhariyet bahşediliyordu. Böyle büyük bir nimete erdiriliyordu. Mimma terake alu Musa ve alu Harun'a. Musa ve Harun ailelerinin bıraktığı, geriye koyduğu, onlardan geriye kalan, miras olarak kalan, onların terikesi olan, onların miras olarak bıraktıkları o kıymetli emanetler var ya, onlar ki bu emanetleri, bu sandığı tahmiluhul melaiketu. Melekler taşıyorlar. Meleklerin beraberlerinde götürdükleri bir sandıktır. İşte böyle bir nimete kavuşma, böyle bir nimetin, böyle bir imkanın, böyle bir mazhariyetin içinde bulunma gibi bir durumu vardır bu şeyin, diyor Talut'un. İnne fî zâlike leâyeten lekum in kuntum mu'minin. Bunda sizin için bir ibret vardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Bir ders vardır. Siz bu olayın, bu karşısında tecelli eden hadisenin hikmetlerini anlamaya çalışın. Bunun değerini size anlatmak istediği şeyin farkına varmaya gayret edin.
Eğer müminseniz, eğer imanınız varsa bu olaydan kendinize bir ders çıkarmaya gayret edin. Bundan bir ders almaya, bir netice çıkarmaya gayret edin buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya. İşte Talut bu şekilde kendilerine hükümdar olarak gönderilince onlar yine işi maddi bir takım değerlendirmeler içerisinde meselenin manevi boyutlarını yine kaybettiler. Ve olayların gelişim tarzı bunu gösteriyor. فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ اِنَّ اللّٰهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَارٍ فَمَنْ شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَنْ لَمْ يَطْعَمْهُ فَاِنَّهُ مِنِّي اِلَّا مَنِ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ. Talut aslında askeriyle birlikte bunların arasından ayrılıp böyle düşmanın üzerine gidince kâle innallâhe mübtelîkum binehar. Dedi ki onlara Cenab-ı Hak sizi bir nehirle, burada büyük bir susuzluk, korkunç bir hararet ve dehşetli bir suhunetle karşı karşıya kalacaksınız. Sıkıntıyla. Bu dehşetli susuzluk ve susamışlık içerisinde size Cenab-ı Hak karşınıza bir nehir çıkaracak. Bu çıkan nehrin suyundan içme konusunda siz bir imtihana tabi tutuluyorsunuz. Bir sınav geçireceksiniz. Femen şeribe minhu feleyse minni. Bundan içen, bu sizin için ciddi bir imtihandır, bir denemedir. Eğer bu nehirden içmeye kalkarsanız siz o zaman benimle ilginizi kesmiş olursunuz. Sizin için imtihan burada bitmiş olur. Kaybedersiniz imtihanı. Ve men lem yet'amhu, bu nehirden tatmayan, içmeyen kimse fe innehu minni. İmtihanda başarmıştır. O bendendir. Benim etbaımdan, bana gerçek anlamda tabi olan kimselerdendir. İlla men igterafe gurfeten biyedi. Dehşetli sıcak dolayısıyla, hararetin çok aşırı olması dolayısıyla şöyle bir avuç yakalamış da avucunu ıslatarak birazcık hararetini teskin etmek isteyen durumun, kimsenin durumu müstesna. O kadarına müsaade edilmiştir. Feşeribu minhu illa kalilen minhum.
Ama insanlar bu imtihanda başarılı olmak istemediler. İradelerini, azimlerini bir kenara bıraktılar. Onlar iflas ettiler. Nefsani zaaflarına kurban oldular. Hepsi birden içti. İşlerinden çok az bir kısmı müstesna. Hepsi birden sudan içtiler. فَلَمَّا جَاوَزَهُ هُوَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ. Onunla birlikte iman edenlerle birlikte o kimse, onunla iman eden kimseler, iman edenler hep birlikte nehri geçince kalu dediler ki la taqate lenel yevme bi Calute ve cunudi. Bugün bizim gücümüz Calut'a, düşman hükümdarı, düşman komutanı olan Calut'a ve onun askerine, ordusuna gücümüz yetmez dediler. Kâlellezîne yazunnûne ennehum mulâkullâhi. Allah'ın huzuruna varacaklarına, huzur Rabbaniye dikilip Cenab-ı Hakk'ın huzurunda hesap vereceklerine imanı tam olanlar ise işlerinden küçük bir grup dediler ki kem min fiyetin kaliletin, nice az bir topluluk vardır ki, bir küçük topluluk vardır ki galebet fiyeten kesiraten biiznillah. Çok kalabalık, son derece güçlü toplumlara galebe çalmış, onları yenmiştir. Vallahu ma'as sabirin. Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. Ayet-i kerimenin ihtiva ettiği hikmetleri çok daha açık bir şekilde inşallah müteakip bölümlerde görmeye çalışacağız efendim. Hoşça kalın.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.